Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah'ın selatı, selamı, bereketi Peygamberimiz pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle mübarek Ramazan ayının ibadet, itaatlerini, dualarını hepimizden kabul buyursun. İnsan etrafıyla, eşiyle, ailesiyle nasıl bir irtibat ve ilişkide olmalıdır? İnsanlar genelde etrafıyla irtibatından dolayı sorunlar yaşamıştır. Ve bu sorunlar her geçen gün irtibatlarından dolayı kökleşip yerini edevata, kine, nefrete bırakmaktadır. Kıyamet günü bazıları bu irtibatlarından dolayı birbirlerini lanetleyecektir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kullama dehalet ummetun la'anet uhtaha. Her topluluk arkasından gidip sapıklığa düştüğü yoldaşını lanet eder. Peşine gittiği, takıldığı arkadaşı kıyamet günü gerçekleri gördüğünde, onu sapıklığa götürdüğünden dolayı lanetleyecektir. Bir grup mahşer meydanına girdiklerinde ise şöyle pişmanlıklarını dile getirecekler. Ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Yazıklar olsun bana. Keşke o filanılarla dost olmasaydım. Keşke filanıyla arkadaş olmasaydım. Beni sapıklığa, bedbahtlığa götürdü. Bazıları da dünyadaki dostları ve irtibatta olduklarıyla düşman olacaktır kıyamet günü. Yine Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvvun. Dostların bir kısmı bir kısmına düşman olur o gün. Dünyada beraberdiler, dosttular, yiyip içerdiler, gezerdiler, eğlenirdiler. Ama kıyamet günü olduğunda, gerçekleri gördüklerinde birbirlerine düşman olurlar. Kıyamette eşler, aile fertleri birbiriyle düşman olur.
Derler ki sen bizi saptırdın, bizlere sahip çıkmadın. Yani anne baba birbirine düşman olur. Evlatlar anne babaya düşman olur. Niye bizi doğru yola sevk etmedin? Neden bize hatırlatmadın? Niye bizi hidayet etmedin? Niye bize güzellikler anlatmadın diye birbirlerine düşman olurlar. Gerçek dostlar kimlerdir? Gerçek dostun özelliği nedir? İrtibat olduğumuz insanların gerçek yüzlerini, gerçek dostluklarını nasıl anlayabiliriz? İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam iyi bir dost, iyi bir arkadaşta şu üç hasletin, şu üç özelliğin olmasını vurgulamıştır. Ramazan ayındayız. Allah'ın rahmet, bereketinin indiği bir aydayız. Arkadaşlarımıza, dostluğumuza dikkat edelim. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın buyurduğu, eğer şu üç özellik var ise bizim gerçek dostumuz bunlardır. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. En yekûne aynehu ve delilehu ve mir'atehu. Gerçek bir dosta şu üç haslet, şu üç özellik olmalıdır. Dost, dostun gözü olmalıdır. Onun gören gözü olmalıdır. Ona yol gösteren olmalıdır. Onun aynası olmalıdır. Hakikatta dost, dostun aynasıdır. Birbirine güzellikleri gösteren, çirkinlikleri gösteren, birbirine gerçekleri gösterip kötülüklerden uzaklaştıran bir ayna olmalıdır. Aynanın özelliğine dikkat edin. Aynanın özelliği nedir? Aynanın özelliği nedir? Güzeli güzel, çirkini çirkin göstermektedir. Her ne kadar da aynaya kızsan, kırsan, ayakların altına alıp ezsen dahi güzeli güzel olarak gösterir, çirkini çirkin olarak gösteriyor. Hakikatta dostlar böyle olmalıdır. Bize güzellikleri gösterip çirkinliklerin çirkinliğini bize gösteren gerçek dostumuzdur. Etrafımız, eşimiz, çocuklarımızla samimi, sıcak, sevgi ve muhabbet üzere bir dostluk, bir irtibat kurmak istiyor isek bir takım faktörlere dikkat etmemiz gerekiyor. Sevgi ve muhabbeti zahir etmeliyiz. Eşler, dostlar birbirine sevdiklerini söylemelidirler. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam ashabıyla oturmuştu.
Sohbetleri esnasında adamın birisi yanlarından geçip gitti. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olan birisi, ey peygamberin evladı, vallahi ben bu adamı çok seviyorum, bu iyi birisidir dedi. İmam Aleyhisselatü Vesselam bu şahısın bu sözleri üzerine, hadi kalk git, onu sevdiğini söyle ona. Gidip ona sevdiğini söylemen sizin sevginizi, muhabbetinizi, dostluğunuzu baki kılmaktadır. Ve sizin her geçen gün sevginize sevgi katmaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem eşlerin kulağına küpe olacak güzel buyruğunda şöyle buyuruyor. Kavli raculi lil mer'eti inni uhibbuki la yezhebu min kalbiha ebeden. Eşler dikkat etsinler. Eşler birbirlerini sevdiklerini yer yer dile getirsinler. Allah Resulü buyuruyor ki erkeğin eşine seni çok seviyorum söylemesi eşinin kalbinde o kadar derin izler bırakır ki o söz, o sevgi, o muhabbet onun asla kalbinden çıkmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ailesine karşı sevgisini yer yer zahir etmiştir. Eşlerine karşı, İmam Hasan, İmam Hüseyin'e karşı, Emirül Müminin Hazreti Zehra salamullahi aleyhe karşı sevgisini, muhabbetini izhar etmiştir. Hasan Hüseyin'ini gördüğünde bağrına basıp koklayıp öpmesi sevgisini zahir etmesiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir gün yine İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhisselamı gördüğünde bağrına basıp öpüp kokladığında yanında bulunan ashabından Akra bin Habisi Temimi, Ya Resulallah, benim on tane oğlum var, çocuğum var, şimdiye kadar hiçbirini öpüp koklamadım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu sözleri duyarken şöyle buyurdu. Men la yerhem la yurham. Merhamet etmeyen merhamet bulamaz. Eşler birbirine sevgi ve muhabbetini göstererek merhamet etmektedir. Ve bu merhametinin karşılığını da merhamet olarak almaktadır. İnsan eşine, çocuklarına, akrabalarına, dostlarına sevgi ve muhabbetini bildirmelidir. Karşı tarafta şunun farkına varmalıdır ki bu beni seviyor. O sevgi doğrultusunda sana ayna, sana yol gösteren bir güzel göz ve senin yanında her daim olan bir dost olacaktır.
İnsan etrafına hoş ahlaklı olmalıdır. Özellikle böylesi mübarek gecelerde, Ramazan ayında, Ramazan ayının bereketiyle güler yüzlü olmalıdır. Gam ve hüznünü kalbine gömüp mümin kardeşlerine karşı tebessümlü olmalıdır. Onlara karşı alçak gönüllü olmalıdır. Sevgisini, muhabbetini, her şeyini göstermelidir. İmam Bakır aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Tebessümur reculi fi vecihi ahihi hasenetun. Kişinin kardeşine tebessümü hasenedir. Yani hayrattır, ihsandır. Hasene sadece parayla olmuyor. Bir başka rivayette şöyle buyruluyor. Yüce Allah mümini sevindirmekten daha güzel bir ibadet edilmemiştir. İbadetlerin en güzeli müminlere, müminleri sevindirmektir. İbadetlerin en güzeli, en yücesi, en azametli müminleri sevindirmektir. Onları hoşhal etmektir. Toplum, cemaat, iş yerinde, aile içinde, etrafta, mahallede iyi ahlaklı olmaya çalışmalıyız. Özellikle Ramazan ayının bereketiyle eğer kötü ahlakımız var ise onları terk edip onun yerine güzel ahlakı yerleştirmeye çalışmalıyız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir mümin güzel ahlakı sayesinde gündüz oruç tutup geceleri ibadet edenlerin derecesine ulaşabilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem güzel ahlaklıydı. Dikkat edersek Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin ahlakının azametli olduğunu bize haber vermiştir. Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin namazının, orucunun, cihadının büyük olduğunu haber vermemiştir. Belki Kur'an-ı Kerim'inde peygamberini methederken, temcit ederken, azametle yad ederken buyuruyor ki İnneke le'ala hulukin azim. Ey Habibim, ey peygamberim, sen ne yüce ahlak sahibisin, ne yüce ahlak üzeresin sen. Ve peygamberimizin başarısının sırrı da ahlakıydı. Bir başka ayeti kerimede Allah Azze ve Celle, ey peygamberim, eğer katı olsaydın, kaba olsaydın, insanlara hoş olmasaydın kimseyi etrafında toplayamazdın.
Böylesi gecelerden Allah Azze ve Celle'ye dua edip ya medet umalım, güzel ahlaklı olmak için, insanlarla iyi geçinmek için, insanlara edepli, erkanlı olabilmek için Allah Azze ve Celle'ye dua edip ve bu samimiyeti yavaş yavaş amelimize dökmeye çalışmalıyız. Allah Azze ve Celle bizleri bu ayın hürmetine, bu ayın azametine, güzel ahlaklı olan salih mümin kullarından karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.